Hiç deneyimim yok, ben yapabilir miyim?
Hiç deneyiminizin olmaması aslında bazen daha da iyi oluyor. Çünkü ben biliyorum diyen kişiler <laughs> genelde kendi aklındaki düşüncelerle, bazen ön yargılarla diyelim, o şekilde ilerliyor ve çok da başarılı olamıyor. Hiçbir şey bilmeyen birisi sadece burada gösterilenleri takip ettiği için aslında daha da başarılı oluyor. Yani deneyiminizin olmaması aslında çok da kötü bir şey değil. Bazen avantaj bile olabiliyor dediğim gibi. Yani burada ev hanımlarımız da var bizim, öğrencilerimiz de var, işte çalışan da var, hemşire de var, doktor da var, işte emekli askerler de var, 50 yaşında, 55 yaşında, 20 yaşında olan gençler de var. Her kesimden insanlar var burada. Yani burada dediğim gibi önemli olan şey öğrenmeye açık mısınız ve bu işi yapmak istiyor musunuz? Buna karar vermek önemli. Onun dışında zaten eğitimleri takip edip kendini geliştiren herkes bu işi yapabilir. Sosyal medyadan anlamıyorum, hiç kullanmıyorum diyen bir kişi bile aslında zaten sosyal medyada ne yapıyoruz? Video paylaşıyoruz, içerik paylaşıyoruz. Burada da yapacağımız şey o. Video paylaşıp, görsel paylaşıp ürünlerle ilgili kendi platformumuzu, kendi odaklanmış olduğumuz grup nişimizle ilgili görseller, içerikler paylaşıyoruz. Daha sonra reklam aşamasına geçiyoruz. Belirli oranlarda reklam vererek işimizi büyütüyoruz. Aslında temel yapı bu. Bu da dediğim gibi öğrenilmeyecek bir şey değil. Eğer siz yapmak isterseniz kesinlikle yapabilirsiniz. Herhangi bir tanıdığım yok, herhangi bir çevrem yok, bu işten anlamıyorum değil. Zaten çevrenizin olmasına da gerek yok. Artık sosyal medya sizin yerinize çalışıyor. Bu Facebook, Meta, Instagram, YouTube, buralar sizin adınıza çalışıyor. Önemli olan onların nasıl kullanılacağını bilmek ve onları kendiniz için kullandırabilmek. Bunu da zaten eğitimlerle öğreneceksiniz.